Her gün içtiğin o şeffaf su şişesi var ya, yavaş yavaş seni zehirliyor olabilir. Üzerinde gördüğün pet bir işareti, o plastiğin tek kullanımlık üretildiğini anlatmaya çalışıyor. Ama Türkiye'de çoğu kişi o şişeyi tekrar tekrar doldurup kullanıyor, değil mi? Peki bunun bir zararı var mı? O plastik zamanla bozuluyor, içine B P A, antimon gibi kanserojen kimyasallar salıyor ve sen o zehri her yudumda vücuduna alıyorsun. Tarih ilerledikçe zehir de giderek katlanıyor. Üstelik çoğu kişi o şişe üzerindeki son kullanım tarihini suyun son kullanımı sanıyor. Suyun tarihi olmaz. O tarih petin artık tamamen bozulma tarihi. Kullanılmaya devam edilirse hormon bozuklukları, üreme sorunları ve kanser riski de artıyor. Geri dönüşüm mü? Çoğu pet geri dönüşmüyor bile. Peki sen aynı şişeyi tekrar tekrar kullanıyor musun? Sizlere önerim. Su içerken cam şişeleri tercih edin. Bu videoyu en sevdiğin kişiye paylaş. Çünkü bu bilgiyi herkesin bilmesi gerek. Bugün sizi acı bir gerçekle karşılaştırdım. Sen de aramıza katıl. Bilimin tadına birlikte bakalım.